Merhabalar, Petminder anket uygulamasına göre bu videonun konusu LayerAI projesi. Başlayalım. Benim bu videoyu hazırladığım esnada LayerAI projesi CoinGecko'da yaklaşık bin yüz yetmişinci sırada ve yaklaşık otuz milyon dolar market cap'e sahip. Hemen web sitesine girelim. Bir önce sloganına bakalım. Projeyi anlamaya çalışalım. Şimdi sloganımız kompleks, yapay zeka modellerinin içerisindeki veriyi monetize etme, yani parasal ekosisteme dahil etmeye odaklanmış bir blockchain ağı diyor. Yani bir blockchain ağı olduğunu anlıyoruz. Yapay zeka modelleri olduğu ve bu yapay zekaların kullandığı verilerle alakalı bir şeyler yapmaya çalışan bir proje olduğu anlaşılıyor. Buradaki blockchain ağı katman iki bir ağ. Proje katman iki ağını daha yeni yeni hayata geçirmiş durumda ama kendi token'ı başta Ethereum üzerinde ki bu katman iki zaten Ethereum'un katman ikisi olduğu için kendi katman ikincisinde yeni token üretmesine gerek yok. Yani token Ethereum üzerinde Binance'e sıçramış, birkaç ağ daha ufak ufak sıçramış ama Ethereum'daki ana token olarak değerlendirilebilir. CoinGecko'daki verilerin üzerinden geçelim. Sonra ne olduğunu biraz daha detaylı bir şekilde anlamaya çalışacağız. Maksimum kaynağımıza üç milyar demiş. Burada toplam kaynağımız birazcık daha düşük görünüyor. Projede yakım mekanizması da var. Yakımlar manuel olarak yapılıyor ama gerçekten yapılmış. Bu yüzden şuradaki toplam kaynak maksimum kaynaktan birazcık az. Yaklaşık iki milyar dokuz yüz milyon kadar, yaklaşık üç milyar kadar toplam ve maksimum kaynağımız var diye düşünebiliriz. Şimdi proje katman iki olduğu için, Ethereum üzerinde katman iki olduğu için ve kendi token Ethereum üzerinde olduğu için aslında maksimum kaynağımız da sabit diye düşünülebilir. Teknik olarak istenilirse arttırılabilir mi? Evet, arttırılabilir ama bu proje onu arttırmayacakmış gibi bir plan yapmış. Yani şu anda iki milyar dokuz yüz bizim aslında toplam ve maksimum kaynağımız. Sirkülasyon kaynağı da neredeyse buradaki rakama yakın. Buradaki rakamdan birazcık daha az. Aslında burada yaklaşık iki bölü üç gibi bir rakam yaptığımız zaman biraz daha yukarısını hesaplarsak yüzde yetmişler gibi bir sirkülasyon kaynağı olduğunu varsayabiliriz. Kendi kontrollerinizi Ethereum tarayıcısı ve Binance tarayıcısından şu anda yapabilirsiniz. Grafiğe geldiğimiz zaman yaklaşık iki yıldır CoinGecko'da olduğunu görüyoruz. iki yıllık grafik ve yaklaşık yüzde yetmiş sirkülasyon kaynağı projenin gençlikten olgun evreye doğru geçiş yapmakta olduğunu bize gösteriyor. Borsalara geldiğimiz zaman çok sayıda borsada listeli olduğunu teyit edebiliyoruz. Detaylarına girmeden önce hızlı bir özet geçelim. Kaynak dağılımımızdaki riskimiz orta düşük düşüğe yakın. Fiyat grafikteki riskimiz orta düşük düşüğe yakın. Borsalardaki riskimiz yok denecek kadar az. GitHub'la devam edeceğiz. Projenin GitHub linkini bulamadım ben. Eğer siz biliyorsanız paylaşırsanız sevinirim. GitHub'ı bulamadığım için yok olarak varsaydığımda buradan eksi bir puan alıyor. Çünkü yaklaşık iki yıllık bir süreç geçirmiş. Artık GitHub'ı görmeye başlamamız gerekirdi. Twitter paylaşımlarında herhangi bir problem yok. Düzenli olarak devam ediyor. Teyit edebilirsiniz. Şimdi tekrar web sitesine bir geçelim. Projenin ne olduğunu, Bu karmaşık açıklamanın altında ne yattığını birazcık anlamaya çalışalım. Şöyle birazcık boşluğun olduğu bir yer yakalamaya çalıştım. Buraya Ethereum'u koyuyoruz çünkü proje zaten katman iki bir ağ oluşturmuş ve bu da Ethereum üzerinde katman iki bir ağ ve bu katman iki ağın üzerinde iki tane temel uygulama var şu anda. Daha sonra bu temel uygulamaların sayısı artabilir. Bu iki temel uygulamanın yanında bir sürü yan uygulama var. Ve bu yan uygulamaları da katman iki olarak kendileri oluşturuyorlar. Bu önemli bir detay. Şimdi buraya Ethereum'u koyalım. Bu Ethereum'la etkileşime giren bir katman ikimiz var. LayerAI'ın katman ikisi. İki tane temel uygulamamız var. Bu uygulamalar bu katman iki ile de iletişim kurabiliyorlar. Kendi içlerinde de iletişim kurabiliyorlar. Bu uygulamalardan bir tanesi LayerAI'ın ana uygulaması. L A I ana uygulama diyelim. İkincisine de LayerAI'ın V P N uygulaması. Bir anda V P N çıktı, yapay zeka diyorduk. Bu yapay zeka ve verileri aslında V P N'le şu anda birleştirmiş durumdalar. Birazcık daha kompleks, daha geniş bir sisteme doğru da ilerlemek istiyorlar. Şu anki sistemin nasıl çalıştığını bir anlamaya çalışalım. LayerAI'ın token'ı bir kere katman ikinin üzerindeki transaction fee'lerinde kullanılabiliyor. D A O mekanizması oturtuluyor. D A O'nun içerisinde kullanılabiliyor. Staking mekanizması da var burada. Direkt bir proof of stake diyemiyorum. Şu anda birazcık daha madencilik tarafı kendi ellerinde. Ama yine de projede bir staking mekanizması var. Şu anki staking mekanizması, tokenlarımızı stake ettiğimiz zaman kapsüller oluşturabildiğimiz bir mekanizma. Gerçekten adı kapsül denilmiş. Şöyle bir kapsül çizdiğimi düşünün. Hayal edin herhangi bir şey. Az sonra görsel olarak göreceğiz web sitesinde. Oluşturduğumuz kapsüller de N F T kapsülleri. Bunlar da aslında veri işleme hakkı gibi düşünülebilir. Özel N F T kapsüller, bunların da veri işlemeyle bir bağlantısı var. Bunları nasıl oluşturuyoruz? Stake yapıyoruz. Stake yaptığımız zaman bunları oluşturuyoruz. Bu oluşturduğumuz N F T'leri istersek N F T pazar alanı var. Bu N F T pazar alanında N F T market diyelim. Satabiliyoruz ya da kullanabiliyoruz. Ya da N F T marketten satın alırsak stake yapmadan da elde edebiliriz. Elde etmiş oluyoruz. Bunları kullanabiliyoruz. Peki bunları nasıl kullanabiliyoruz? LayerAI'ın kendi uygulamasını ve V P N'ini indirdik. İkisini de telefonumuza kurduk. Kapsül N F T'mizi de buraya entegre ettik. Sonra biz V P N'i kullanarak internette surf yaptıkça, browse ettikçe token kazanıyoruz. Fakat burada direkt LayerAI'ın L A I tokenlarını değil, Datum token'ını kazanıyoruz. Çünkü veri kullandığımız için, buradaki veri işlemesine yardımcı olduğumuz için, yapay zekalar da bizi takip ettiği için biz Datum kazanıyoruz. Bu datumları daha sonra istersek direkt satabileceğiz. Şu anda herhangi bir borsada listeli değil bunlar.
satabileceğiz veya istersek L A I tokenlara çevirebileceğiz ama birebir bir çevirme değil tabii ki. Likidite oluşacak. Datum sürekli ürediği için fiyatı düşecek şekilde ilerleyecektir ama L A I'ye dönebildiği için değere aktarılabilir hale gelecek. L A I'nin de tabii toplam kaynağı sınırlı olduğu için bir değer üretecek. Şu anki temel sistem bu şekilde kurulmuş. Gerçekten kompleks bir sistem gördüğünüz üzere ve bunun üzerine bir sürü yan özellik var. Şimdi katman iki olduğu için katman iki üzerinde uygulama da yapılabiliyor. Biliyorsunuz Decentralized Application da yapılabiliyor. Proje daha çok biz katman ikiyiz, gelin istediğiniz uygulamayı yapın şeklinde bir bakış açısıyla çıkmamış yola. Yapay zeka altyapısı oluşturacağı için kendi uygulamalarını kendi yazmış. Ama tabii neler lazım? Burada tokenlar alışveriş için işte DeFi'ler lazım, belki lending protokoller lazım, likidite havuzları lazım, N F T market dedik, N F T market lazım. Bunların gerekli olanların hepsini neredeyse yazmışlar. Şu anda bunlar aktif. Ve yenilerini de hazırlamaya çalışıyorlar ekosistemi tamamlamaya devam etmek için. Ve bir de browser çıkartmışlar. Şuradaki işte V P N'in direkt entegreli olduğu bildiğiniz Chrome gibi bir tarayıcı browser çıkartılmış. Bu tarayıcıyı kullandığımız zaman da aslında bu V P N hattını kullanabiliyoruz. İşte N F T kapsülümüze entegre ettiysek oradan da kazanç elde edebiliyoruz şeklinde kompleks bir ekosistem oluşturulmuş. Şu anda bu ekosistem popülerliğini kazanıp da yoğun olarak kullanılırsa aslında piyasanın ihtiyacı olan ekosistemlerden bir tanesi. Ama yapay zekanın direkt kullanıldığı çok yapay zeka projesine henüz dönüşmemiş durumda. Temel özellikleri bunlar. Bazı yan özellikler de var. Bu temel özellikleri böyle anlatınca tam anlayamayabiliyoruz. Web sitesinin üzerinden geçtiğimizde birazcık daha anlaşılır bir hale gelecek. Şimdi sitenin üzerinden bir hızlı bir şekilde geçelim. Sitede bayağı kompleks. En kritik noktalarını anlamaya çalışarak geçelim. Şimdi sloganımızın altında zaten şurada bize açıklamış. Diyor ki Katman iki blockchain'imiz var, Layer V P N'imiz var, Kyoto X var, işte DeFi platformumuz var, N F T pazar alanımız var, veri yap-, altyapımız var. Burada hemen altında da Download LayerAI diyor. Bu LayerAI'nin kendi ana uygulaması. Bunu tıkladığımız zaman bize gördüğünüz gibi App Store veya Google Play'den indirebilirsiniz şeklinde linkler çıkıyor. Hemen altında bazı istatistikler var. Burada dikkat edilmesi gereken bazı ufak tüyolar var. Her projede denk gelmiyorum böyle şeylere. Genelde şurada istatistik rakamlarına yakın rakamlar oluyor. Yani atıyorum burada yüz bin tane A I agent var diyorsa A I agentlere baktığımız zaman işte atıyorum otuz bin tane çıkıyor. otuz bini bile ben yargılamıyorum genelde. Ama bu projede dikkat edilmesi gereken bir konu var. Şimdi altı milyondan fazla uygulama indirilmesi diyor. LayerAI'nin uygulamasına tıkladığımız zaman App Store'a ve Google Play'e tıkladığımız zaman App Store'daki indirme sayısını göremiyoruz. Bir dört beş tane yorum var. Diğer yorumları da göremiyoruz. See all dediğimiz zaman çok fazla yorum yok gördüğünüz üzere. İndirme sayısı yok ama puanı birazcık düşük.
Ne kadar indirildiğini bilmiyoruz. Ama Google tarafına geldiğimizde puanı yüksek gördüğünüz üzere. yüz binler civarında da indirme var. Yani ana olarak bu tarafta kullanılmış uygulama. Güncellemeleri devam ediyor hem App Store'da hem Google'da. Ama şuradaki rakamlarda bir tezatlık var. Yani indirmeler yüz binler civarında. E bir de V P N uygulaması var dedik az önce. Hani diğer uygulamaların da indirildiğini düşünün. Onun indirme sayısı daha da az ana uygulamadan. O yüzden bu sanki ekosistem uygulamaları diyor ya, bütün uygulamaların hepsinin tekrar tekrar indirildiğinin hepsinin tutulduğu bir rakam olabilir ama burada fazla yazıyor bu rakam. Şu yapay zeka ajanlarında da şurada A I Agents diye link var gördüğünüz üzere. Buraya tıkladığımız zaman da şu anda çıkmış olan A I Agent'ları görün diye bir buton var. Bunu tıkladığımızda da karşımıza A I Agent'lar çıkıyor. Kaç tane olduğunu göreceğiz. dört tane var Total Agents şu anda gördüğünüz üzere. O yüzden buradaki rakamlarda bir anormallik sezdim. Benim bilmediğim bir şey varsa siz biliyorsanız paylaşırsanız sevinirim. Bu detaylar şu an projeyi karalamıyorum. Projenin çok güzel yanları var. Göreceğiz şimdi onları. Ama bunları bilmemiz lazım ki en sondaki değerlendirmeyi biraz daha iyi yapalım. Şimdi burada on iki tane de ekosistem ürünü var demiş. on ikiden fazla bile var. Burada fazlasıyla, e, rakam düşük bile yazılmış. Şimdi birazcık aşağıya indiğimiz zaman bir sürü uygulamanın linkini görüyoruz burada. Ama dashboard'da zaten hepsi var. O yüzden şimdi şu dashboard'u bir yan sayfada açalım. Şu uygulamaların hepsini göreceğiz orada. Hızlı bir şekilde görelim. Şimdi dashboard'un ana sayfasına geldiğimizde cüzdanımızı bağlarsak kendi istatistiklerimizi görüyoruz. Stake'de var mı token'ımız, ne kadar token'ımız var bunları görebiliyoruz. A I Agent'lar az önce gördüğümüz yer. dört tane A I Agents'ımız var şu anda. İstatistiklerini de görebiliyoruz ve bu A I Agent'ları da tıklarsanız web sitelerine yönleniyor. Bunu çok güzel yapmışlar. Direkt sitesine yönleniyor. Ama bakın buradaki oluşturulan A I Agent da hani ciddi bir A I Agent işi değil. Tamam, önemli değil. Meme token da olabilir. Ama meme token sayfası bu da A I Pump nokta A I'ya gidiyor. Yani Solana'nın üzerinde çalışan bir A I Pump platformuna gidiyor bunlar. Gelip burada da ajanlarını kayıt ettirmişler. Yani şu an bunların arasında ciddi bir A I agent tam, e, henüz oturmuş değil. Proje zaten erken evresinde. Migrate'e geldiğimiz zaman tokenlarımızı geçirmek istiyorsak ağlar arası buradan cüzdanımızı bağlayıp işlem yaptırabiliyoruz. Kyoto Exchange'i oluşturmuşlar. Kendi katman ikileri üzerinde bir DeFi platformu. Havuzlar yukarıda gördüğünüz gibi swap ekranında burada cüzdanı bağlarsak swap yapabiliyoruz. Satın almayı tıkladığımız zaman fiat parayla, bildiğimiz fiat parayla hemen L A I alabilmemiz için gerekli olan arayüz çıkıyor karşımıza. Stake'e geldiğimiz zaman stake'i anlatan bir sayfa geliyor. Bunun detaylarını burada görebiliyoruz. Daha sonra stake'e geçersek cüzdanımızı bağlayıp stake evresine geçebiliyoruz. Az önce konuştuğumuz gibi stake yaptığımız zaman N F T kapsüllerimizi elde etme hakkımız oluyor ama bazı detaylar var. O sayfada İlgilenirseniz bakabilirsiniz. Tap to Earn var. Burada bir tıkla ve kazan oyunu oluşturulmuş Telegram üzerinde. Biliyorsunuz birkaç ay kadar önce bayağı popülerdi bunlar. Bir access code diye bir şey çıkartmışlar. Çok tatlı değişik bir şey çıkartmışlar. Bu sayfaya geldiğimizde böyle bir sürü kod var. Başta ne olacağı anlaşılmıyor. Bastığınız zaman siz de üretebiliyorsunuz. Günde bin tane üretilebiliyor bunlardan en fazla. Bunlar aslında referans kodları. Siz bu oluşturduğunuz kodla giriş yapıp daha sonra arkadaşınızı çağırırsanız bu kod üzerinden işte siz de kazanç elde etme ihtimaliniz oluyor ama günde de binle sınırlamışlar kodun üretimini. Böyle bir sistem var. Detaylarına blog paylaşımında bakabilirsiniz. Launch Pools var. A I tabanlı, yapay zeka tabanlı projeler için oluştuğumuz için yapay zeka tabanlı projeler gelsin burada Launchpool'da çıksınlar diye bir Launchpool hazırlıyoruz diye açıklamalarında da var. Yakında geliyor yazıyor. Farm Drops'ta farming yapabiliyoruz. İşte atıyorum Ethereum, LayerAI token, bunları farm'a koyup kazanç elde edebiliyoruz. Dolaylı stake sistemlerinden biri, DeFi sistemlerinden biri. Layer V P N uygulamasının sayfası burası. App Store'da zaten istatistik göremiyorduk. Google Play'i tıklayalım. Bakın burada rakamlar yazıyor. Binden fazla indirilme yaşandı diye. V P N uygulaması. Bu V P N uygulaması kullanıldığında veri alındığı için burada kazanç elde etme ihtimali var. Güzel bir sistem. Benim ilgimi çeken bir sistem. Browser da var zaten. Az sonra şimdi göreceğiz. Yani burada tam anlamıyla bir güven oluşsa benim kullanacağım uygulamalardan bir tanesi, projelerden bir tanesi. Şimdi bir altta burn var. Yakım mekanizması ile alakalı bilgileri yazmışlar buraya ama dediğim gibi yakımlar genel olarak manuel oluyor. Projenin işte Telegram gruplarında konuşulan konular, D A O'la alınan kararlar doğrultusunda bir yakım sistemi oturtulmuş. Ufak ufak yakılıyor ve toplam kaynakta arttırılmaz ise, ileride de öyle bir şey yaşanmazsa bu gidişat güzel görünüyor. N F T pazar alanı var. Bu da gerçekten var. Tıklayalım, bunu görelim. Hazırlamışlar çok fazla uygulamayı gerçekten hazırlamışlar. Arayüzler de güzel. Şimdi sayfayı böyle aşağıya doğru indirdiğimiz zaman kapsülleri görebiliyoruz. Birçok kapsül oluşmuş. Yani stake'ler yapılmış gördüğü üzere. Sonra kapsüller çıkmış. Altında da süreleri de yazıyor. Ama henüz bunların alım satımı açılmamış. Bu sistem daha yeni entegre ediliyor. N F T pazar alanı zaten roadmap'te daha yeni çıkmış ve entegrasyon başlamış. Yakında bu kapsüller piyasaya çıkacak, sistem kullanılmaya başlanacak gibi görünüyor. Browse Web üç diye bir linkimiz var. Web üç Browser. Böyle browserları, özellikle Web üçe bağlı browserları çok seviyorum. Kendi içerisinde V P N'i var. Girip kullanabiliyorsunuz. Çok tatlı. Ben zaten işte Opera'yı kullanıyorum, Brave'i kullanıyorum. Bunlar da birazcık daha Web üç, Opera daha eski bile olsa. Şimdi bu tarayıcı da kullanmak bir opsiyon ama Bu tip tarayıcıların kullanımının geniş kitlelere yayılması lazım. Güvenlikten geçer notları alması lazım. Gerçi bazılarından geçer notu almış ama belli bir kitleye ulaşmadan kullanmak her zaman riskli. Eğer kullanacak olursanız, indirirseniz en kritik bilgilerinizi, işte MetaMask'ınızın dolu olan MetaMask'larınızı kurmayın. En kritik Google bilgilerinizi kullanmayın. Denemeli kullanmaya başlayabilirsiniz ama o browser üzerindeki V P N'i de kullandığınız için o da kazanç elde ettirecek. Önümüzdeki süreçte böyle bir detay var. Tarayıcı var. Katman ikinin şu an tarayıcısı da çıkmış. Verileri burada görebiliyoruz. Çalışmaya başlamış. Köprümüz var. Ağlar arası kullanabildiğimiz köprü var. Gerektiği zaman tokenları geçirebiliyoruz. Bir de faucet var. Eğer uygulama geliştirmek istiyorsanız işte deneme tokenları alabiliyorsunuz. Detayları öğrenebiliyorsunuz şeklinde. Dashboard'da gördüğünüz gibi burada bile on ikiden fazla var. Hatta derinlerine girerseniz yeni çalışmalar olduğunu, Katman ikinin üzerinde bazı yeni işler olduğunu görebilirsiniz. Uygulama bayağı var. Bazı istatistikleri görüyoruz uygulamalardan sonra. Hemen biraz aşağı geldiğimiz zaman roadmap'imiz var. Burada roadmap'te zaten temel olarak Katman ikinin çıkması, browser'ın çıkması, şurada bir kaldıraçlı işlemler açılacak diyor diğer dört tane ana ağda. Bu kısmı bulamadım ben. Katman iki ağın geliştirilmesi, işte gaz ücretlerinin optimize edilmesi, yapay zekadan kazanç elde edilmesi. Tam şu noktada şu anda roadmap'imiz, daha sonra da ağın daha da geliştirildiği bazı modeller var. Roadmap daha da detaylandırılacak şeklinde bazı açıklamalar var. Bazı tweet paylaşımlarında dönüp onlara da bakabiliriz. Biraz aşağı indiğimiz zaman projeyi anlatan, işte yapay zekanın gerçek dünyadaki piyasasını, dünyanın nereye doğru gittiğini hepsini ele almış, anlatan bir video var. İlgileniyorsanız bu kısma da bakabilirsiniz. Biraz aşağı indiğimiz zaman yapay zeka ile birlikte yan konuların işlendiği Twitter Space'ler yapmışlar. Bu space'lere ulaşmak için burada her konunun altında klik yaptığınız zaman ilgili space'e dönüyor. O konuşmaları dinleyebiliyorsunuz. Biraz aşağı indiğimiz zaman yine yapay zekanın gerçek dünyada nerelerde kullanılabileceği, hangi sektörlere nasıl etkilerinin olabileceği makaleler var. Burada hani savaşta bile nerelerde nasıl kullanılır diye detayına inmişler. Her biriyle alakalı ciddi makaleler hazırlanmış. İlgileniyorsanız bunlara bakabilirsiniz. Bunlar zaten gerçek dünyada yakında görmeye başlayacağımız şeyler. Her yerde yapay zeka artık geçiyor, yani robot çağına yavaş yavaş giriş yapıyoruz. Bunun yanı sıra şurada gördüğünüz sektörlerde yapay zeka büyük devrimsel gelişmeler yaşatacak. Biraz aşağı indiğimiz zaman şimdi LayerAI'nin uygulamasını indirdiğimiz zaman nasıl çalıştırabiliyoruz bu sistemi? N F T'lerimizi nasıl entegre edebiliyoruz? Nasıl kazanç elde edebiliyoruz? Bunları öğrenebilmek için şurada iki tane tutorial'ımız var. Tutorial'lardan bir tanesi yazılı, bir tanesi de video şeklinde. Şu video şeklinde olan bende çalışmadı ama bir denerseniz bakarsınız. Uygulamanın arayüzleri, her şey oluşturulmuş. Şurada gördüğünüz grafikler gerçek. Uygulamanın içerisinde gerçekten var. Ben şimdi eskiden böyle uygulamalar olduğunda ilgimi de çektiğinde bilgisayardaki telefon uygulaması uygulayabileceğimiz bazı emülatörleri kuruyordum ama onların içerisinde çok fazla hack denemesi olduğu için maalesef kurup gösteremiyorum şu anda bu videoda. Birazcık da aşağı indiğimiz zaman ana uygulamalarımızı görüyoruz. Az önce yukarıda konuştuğumuz şeyler, işte Katman iki ağımız var, V P N'imiz var, DeFi platformumuz var. Bunların hepsinden az önce bahsettik.
ve gelişmiş veri analizi yapacağız şeklinde açıklama var. Gelin uygulamamızı indirin demiş ama burada asıl anlatmak istediği şey şu anki bu modeli bile ilerisine gitmek istiyorlar. Altyapı daha yeni yeni oturuyor. Şu anda burada kullandıkları bazı teknolojik altyapı partnerlerini de koymuşlar. İşte Amazon'u kullanıyoruz, Azure'u kullanıyoruz, Google'u kullanıyoruz şeklinde. Biraz aşağı indiğimiz zaman ekipten birkaç kişi görebiliyoruz. See the Foundation'a tıklarsak ekibin geri kalan kısmını görebiliyoruz. sekiz kişi daha var diyor. Ana üç kişi burada yazıyor. Bir de burada gördüğünüz gibi katkıda bulunanlar var. Burası birazcık daha danışmanlar olarak değerlendirilebilir. Birçok önemli firmadan birçok önemli isim var. Burada gördüğünüz üzere. Ekip de gerçek kişilerden oluşuyor. LayerAI yazıp bu kişileri araştırdığınız zaman internetten ulaşabiliyoruz. Ama kamera karşısında sürekli bir anlatım, tutorial'lar veya işte atıyorum görüşmeler, interview'ler yok yani. Bu konuda birazcık eksik. Eğer siz benim bilmediğimiz bazı videolara sahipseniz, linklere sahipseniz paylaşırsanız sevinirim. Ben bulamadım ama yine de ekipten geçer not alıyor. Biraz aşağı indiğimiz zaman LayerAI token bu borsalarda bulundur diyor. Gelip yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kayıt olun. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman da tokenların adreslerinin olduğu tarayıcı linkleri var burada. Gördüğünüz üzere. Bunu iyi yapmışlar. Her projede olması gerekiyor. Şimdi en son menüye geldik. Çok hızlı bir şekilde üzerinden geçelim. Amacımız diyor, tıpkı sloganda yazdığı gibi inovatif yapay zeka projelerinin çıktığı bir altyapı olmak istiyorlar. Bununla alakalı en temel ekosistem ürünlerini kendileri oluşturmak istiyorlar. Bu misyon ve approach'ta bunların açıklamaları var. Foundation'da ekip vardı, zaten gördük. DePIN kısmında zaten biz yapay zekaya bir altyapı olduğumuz için LayerAI oluyoruz ve DePIN'i oluyoruz diye bunun açıklamalarını yapmışlar. Temel olarak V P N ürünü üzerinden gidiliyor burada. Contributors'ta yine ekibin olduğu sayfaya yönleniyoruz. Milestones'ta istatistikleri yazdıkları bir sayfa var. Projenin elde ettiği istatistikler yine yukarıdaki istatistikler gibi biraz fazla yazıyor o sayfada da istatistikler. Ama bu iki yıllık süreçte test süreçlerinde yaşanmış olabilir bu veriler. O yüzden gerçek olabilir. Biz şu anda son yeni verileri gördüğümüz için o verileri görmüyor olabiliriz. Böyle bir detay olabilir. News Opinions'ta blog paylaşımları var. Bu blog paylaşımları da düzenli olarak gelmiş ama tarihleri çok net göremiyoruz. Bir de biraz daha jenerik paylaşımlar var. Yani projedeki gelişmelerden çok yapay zekanın kullanım alanları, yapay zekanın gelişmesiyle alakalı paylaşımlar var. Ama yine de geçer not verebiliriz. Ürünler kısmındaki ürünlerin üzerinden geçtik. Sadece şurada bir tane ilave ürünümüz var. Domain diye. Yapay zeka altyapısı ile bir de domain alabileceğimiz bir name service çalışması var diyor. Yakında gelecek diyor.
Token'a geldiğimizde About linki çalışmıyor token'ın altında. Staking, staking sayfasına yönlendiriyor. Redeem de staking sayfasına yönlendiriyor. Mint Data Capsules, data kapsülleri oluştur. Zaten o da bizi temel olarak staking mekanizmasına yönlendiriyor. Buy LAI dediğimiz zaman direkt satın alabileceğimiz sayfa. Migration Request'e yine token geçirmek istiyorsak ve dashboard'u kullanmıyorsak Migration Request yapabiliyoruz. Ama bu eskiden kalmış. Şu an dashboard'un içerisinde böyle bir sistem olduğu için şunu kullanmaya gerek yok diye anlıyorum ben. Metrikler linki de çalışmıyor. Burada bir e, şu anda çalışma var diye uyarı var. Şimdi yukarıda da iki tane linkimiz var. Bir tanesi A I Agents. Zaten görmüştük A I Agents'ları. Şunların hepsi aynı. Bir de şurada dokümantasyonumuz var. Dokümantasyonumuz projenin ne olduğunu anlayabilmek için yeterli. Ama böyle bir projeyi kullanmak için henüz yeterli değil. Girip bunlara detaylı bir şekilde bakabiliriz. İki yılın sonunda aslında dokümantasyonun birazcık daha iyi bir noktada olması gerekirdi. Şimdi sitenin üzerinden geçtik. Projenin ne olduğunu anlamaya çalıştık. Ekibe de değindik. Projenin bir YouTube kanalı yok. Onu da bulamadım. Eğer bulursanız linki paylaşırsanız sevinirim. Şimdi analize geçebiliriz. Önce negatif yanlarından bahsedelim. Şimdi birincisi ilerleyişi takip etmede zorlanıyoruz bu projede. Çünkü hem GitHub'ı görmüyoruz, hem blog paylaşımları birazcık jenerik, hem de ekip sürekli kamera karşısında değil. YouTube yok. O yüzden bizim ana kaynağımız burada Twitter. Twitter'dan da çok yoğun teknik ilerlemeyi takip edemiyoruz şu anda projede. Bu negatif kısmımız. Bir de proje gördüğünüz gibi kompleks, adaptasyonu zor olacak bir proje. Yani bir V P N kullanıcısı olmak gerekiyor ki işte kazanç elde edilebilsin veya projeyle etkileşime gireceksek uygulama indirmemiz gerekiyor. Çok basit bir şekilde hemen entegre olabileceğimiz, hemen anlayabileceğimiz projelerden değil. Genel kripto kullanıcısı için hemen adapte olunacak projelerden biri değil. Bu da negatif kısım olarak değerlendirilebilir ama pozitif tarafa gelecek olursak proje bunları anlamış. Gördüğünüz gibi güzel bir arayüz oluşturmuş. Kompleks şeyi bile basit hale getirmeye çalışmış. İlerleyişi göremesek bile biz yine de bir sürü ürün çıktığını görüyoruz. O yüzden yani ilerleyiş mutlaka olacaktır diye tahmin edebiliyoruz. Buraya kadar gelinmiş, devamı da gelecektir diye düşünülebilir. Çünkü çok sayıda ürün zaten hali hazırda var. Bir de temel bir konsept var. LayerAI, yani yapay zekaya bir alt yapı oluşturmak istedikleri için ona fokus olmuş bir katman iki, token'ın da yeniden üretilip bir geçiş sürecinin, zorlu bir geçiş sürecinin yaşanmayacak olması, bunlar da aslında iyi tasarlanmış şeyler. Bunlar da pozitif yanları diyebiliriz. Şimdi burada V P N'in kullanılması önemli. Bir tarayıcıya entegre olmuş olması önemli. Günümüzde bunlar çok önemli. Biz sürekli olarak bunları yaşamıyoruz ama biliyorsunuz çeşitli ülkelerde V P N artık olmazsa olmaz. Türkiye'de de çok kullanıcısı var V P N'in. Bu tip sistemler üzerinden verinin toplanması, yapay zekanın burada devreye girmesi, buradan sizin fayda elde ediyor olmanız, bunun bir tokenomics'e dönüşmesi ve daha sonra bunun geliştirilmesi. Bunlar gerçekten güzel sistemler, geleceğin sistemleri. Bunlar da projenin pozitif tarafları. Şimdi fiyatsal olarak değerlendirmeye gelelim projeyi. Bir de sıralamasını da yorumlamaya çalışalım. Şimdi bir kere proje A I'yı, yapay zekayı çok vurgulamış durumda. Adında da var ve bütün açıklamalarında da var. Ama fark ettiyseniz kullanıcıların entegre olduğu şeylerde yapay zekanın görüntüsü, kullanım yerleri çok aktif değil şu anda. Ama yine de proje A I agentların popülerliğinden fayda elde edebilir. İşte atıyorum katman ikinin popüler olmasından fayda elde edebilir. V P N'in popüler olduğu anlardan fayda elde edebilir. Yani bu tip konularda trend olduğu zaman özellikle boğalarda proje bunlardan fayda elde edebilecek bir proje. O yüzden sert bir boğaya giriyor isek eğer bu boğaya er ya da geç katılacaktır. Birazcık gecikmiş, bazı hareketler yapmış ama gördüğünüz gibi birazcık gecikmiş ama tokenomics fena durumda değil. A I agentların bir anda popüler olması, bu projenin üzerinde de birazcık ilgi çekilmesi, özellikle şu N F T kapsüller var ya az önce gördüğümüz alım satımı henüz açık olmayan, bunların aktif hale gelmesi, orada bir hareketliliğin olması ve hemen bunun üzerine bir boğayla birleşmesi projede bir sıçrama yaratır. Boğaya katılır. Sonra tabii ki boğadan sonra düşüş olacaktır. Boğadaki hareketlerin de yine şuradaki hareketlerden feyz alabiliriz. Projede fark ettiyseniz bir anda trendle birlikte sıçrama, sonra yavaş yavaş kendini salma var. Bir anda sıçrama, yavaş yavaş. Ben benzer hareketler beklerim. Yapay zeka gelse bile, boğa gelse bile. Daha sonra ayı geldiğinde de düşüş olacak. Peki fiyat çıkış yaptığı noktanın altına düşebilir mi? Bu projede aslında altyapı olarak böyle bir risk çok görünmüyor. Neden? Tokenomics güzel gelmiş. yüzde yetmişlere kadar gelmiş. Katman iki ağ oluşmuş. Üzerine koya koya devam ediyorlar. E, kaynak sıkışmaya başlayacak. Bilinirlik artmaya başlayacak. O yüzden aslında düşüş olduğunda tekrar düşmez gibi görünüyor. Ama bu yapay zekanın, yapay zeka ajanlarının işte popülerliğinin bir anda çok fazla kaybolması, e, projenin de boğada bütün faydayı oradan elde etmiş olması tekrar düşüş yaptığında çok sert düşüşler yaşatma ihtimali var. Hele bir de burada beklemedik bir hack durumu söz konusu olursa çıkış yaptığı noktanın altına fiyat düşebilir. Böyle bir risk her zaman var. Biraz üstünde kalacak gibi ama yine de öyle bir riskimiz var. Proje eğer, piyasa eğer yatay gidecekse, ayı gibi gidecekse yumuşak bir düşüş beklerim projeden. Çok sert bir düşüş beklemem ki zaten son gördüğünüz gibi iki yıllık süreçte alt çizgisini çizmiş, hatta bir tık da üste atmış bir proje. Çok sert düşüşler beklemiyorum projeden. Sıralama olarak da bin yüz yetmişinci sırada ki olan bu proje için şimdi bana sorarsanız şu anki mevcut hali bile projenin bir kere binin içerisine girer gibi gösteriyor. Şu N F T kapsüllerin aktif olması, hemen onun çıkıp kendi uygulamalarına V P N'e entegre olması, sadece bu gelişme bile projeyi ilk binin içerisine atar gibime geliyor. Proje altı yüz ila binin arasında bana sorarsanız uzunca bir süre gider gelir gibi görünüyor. Bu söylediğim kısa vade, orta vade, hatta uzun vade. Ama tabii şu orta ile uzunun geçişinde ne olacağını tam bilemeyiz. Orta ile uzun geçişi arasında sistemler tam anlamıyla oturur. Kullanıcılar basit ve hızlı bir şekilde kullanmaya başlarlar. LayerAI token'ın kaynağı daha da sıkışmaya başlar. Toplam kaynak, maksimum kaynak arttırılmaz. Katman ikinin üzerine yeni uygulamalar entegre edile edile yola devam edilir. Eğer bütün bu pozitiflikler olursa orta uzun vade arasında altı yüzün üzerine atma ihtimali oluşabilir. Ama proje işte yapay zeka trendleri bitti deyip işi gücü salarsa, ilerleme durursa, adaptasyon da durursa o orta uzun vade akabine binin altına da salabilir. Bunlar da mümkün. İki tarafta mümkün ama uzunca bir süre altı yüz ile bin arası mantıklı gibi görünüyor bence bu proje için. Evet, atladığım unuttuğum şeyler olabilir. Eğer sorunuz varsa cevaplamaya çalışırım. Yorumlara bırakabilirsiniz. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Lütfen unutmayalım. Hepinize bol şans. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.